Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü ders konumuz Si Kürdi olacak arkadaşlar. Makamımız bu, natürel bir makam. Ee, akorlarını ve e, gamı nasıl atabiliriz? E, gamın içindeki notalar e, hangileri, onları öğreneceğiz. Bugün ben e, Mi Nihavent e, gam dersi yaptım, yani makam dersi yaptım. Ama örnek gösterdiğim türkü e, orijinali Si Kürdi'ymiş arkadaşlar. Bunu bir arkadaşımız söyledi. İsmi de vereyim. Mert Aslan. Sağ olsun kardeşimiz bana hatırlattı. Bana çok kızdı. <laughs> Tabii ki kızmadı ama şey dedi, e, hocam dedi bu şarkının orijinali dedi e, Si Kürdi'dir dedi. Ben Mi üzerinde çaldım. Şimdi örnek göstermem gerekiyordu. Ben hani akor ona göre düzenleyip e, Mi, Mi üzerinde gösterdim. Olsun, e, madem öyle bir şey var, biz şarkının orijinalini bozmayalım. E, Si, e, Si Kürdi makamı yapalım. Hem daha iyi olur. Mi Nihavent de gelecek arkadaşlar. Zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Ee, öncelikle arkadaşlar ilk pozisyonda ben yine tab olarak söyleyeceğim. Sonra notalarını söyleyeceğim. Ee, daha sonra siz bunu bütün klavyeye yayacaksınız arkadaşlar. Ee, beşinci telde başlıyoruz arkadaşlar. La telinde yani. iki, üç, Re teline iniyorum. sıfır, iki, üç, sol teline iniyorum. sıfır, iki, Si teline iniyorum. sıfır. Bir oktavlık Si Kürdi makamı arkadaşlar. Aldığı akor Si minör, La minör, Mi minör, Re majör, Do majör, Sol majör. Ee, şeyi söylemiş miydim? Mi ile Si'nin arasındaki şey akor e, şey gidişatı bir tek fa diyez ayırıyor. Yani hemen hemen aynı. E, Mi Nihavent'te de Mi minör var, La minör var, Re majör var, e, Do majör var, Si minör var. E, Si Kürdi'de arkadaşlar Si minör, Mi minör, La minör, Do, e, Re majör, Do majör, Sol majör var arkadaşlar. Birbirine çok benziyor aslında. Bir tek bir arıza notayla e, Mi Nihavent farklılık gösteriyor. Şimdi not olarak sayacağız arkadaşlar. Konu biraz daha aldı, kusura bakmayın. Yine La telinde başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Si, Do, Re teline iniyorum. Ee, Re, Mi, Fa, Sol teli, Sol, La, Si teli, Si. Bir oktavlık gam oldu. Eğer bunu ben yedinci perdede yaparsam, Si'miz burada var ya arkadaşlar.
Burada denersek, ya aslında sadece burası değil, bütün si gördüğünüz her yerde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Problem değil o. Ee, yine tab olarak söyleyeyim. Notaları biliyorsunuz zaten. Ee, yedi, e, yedi, sekiz, on, yedi, sekiz, on, yedi, dokuz, on, yedi, dokuz, on, sekiz, on ve yedi arkadaşlar. Bu da iki, iki oktavlık gam oldu. Ee, Si Kürdi. Şimdi e, türkümüze gelirsek arkadaşlar. Si minör, La minör, Mi minör, Re majör, Do majör. Aynı Nihavent gibi aslında. Solosunu nasıl bulabiliriz? Si'den başladı. Yani e, türküyü iyi dinleyip arkadaşlar e, bu e, makam üzerinde zaten orijinali e, Si Kürdi'ymiş. Bu makam üzerinde arkadaşlar solonuzu atabilirsiniz. E, ama sizden ricam e, içindeki notaları iyi ezberleyin arkadaşlar. Sonra klavyenin her yerine yayabilirsiniz. Si bulduğunuz her yerde yürüyün arkadaşlar. İçindeki notaları biliyorsunuz zaten. E, umarım faydam dokunmuştur. Mert kardeşime çok teşekkür ederim. E, şarkının orijinalini hatırlattığı için sağ olasın. Çünkü e, ben mi üzerinde çaldım. E, olsun, orijinali gibi çalalım, daha iyi olur. E, şarkının şeyini değiştirmeyelim, yapısını değiştirmeyelim. Ya yapısı değişmiyor aslında da burada şey oluyor, transpoze e, transpoze işin içine girince ister istemez e, makamlar da değişebiliyor. E, akor gidişatları değişebiliyor. Ben mi üzerinde çalmıştım. Ama şarkı orijinal tonu Si Kürdi'ymiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok gevezelik yaptım. Ee, kusura bakmayın. Bol bol çalışın arkadaşlar. Ama mi Nihavent de gelecek. Ee, yani bir bir süre bu makam dersleri devam edecek. Sonra arkadaşlar istekler gelebilir. Ee, bir şeyler yapabiliriz. Bir kafamda birkaç tane türkü var. Onları yapabiliriz. Ee, hadi bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.